İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere andız pekmezi nedir? Faydaları nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Andız, ardıç ağacı olarak da bilinen andız ağacının meyvesidir. Andız pekmezi yapımında bir çam türü olan iğne yapraklı andız ağacının kozalağından, dallarından ve meyvesinden yararlanılır. Üzüm ya da keçi boynuzu pekmezinin aksine acımtırak bir tadı vardır. Türkiye'de andız ağacı Akdeniz bölgesinde, Toros Dağı eteklerinde, özellikle de Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde yaygın olarak bulunur. Meyveleri Ekim aylarında olgunlaşır. Andız kozalağı probiyotik antioksidan özelliğinde olması ve sabit yağlar içermesiyle dikkatleri üzerinde toplar. Ayrıca pek çok sağlık sıkıntısına doğal çözüm niteliğinde çare olabilir. Geleneksel olarak andız pekmezi yapımında andız ağacının bulunduğu bölgedeki çiftçiler topladıkları kozalaklardan ve meyvelerden hiçbir katkı maddesi eklemeden pekmez yapıp satarlar. Andız pekmezi yaparken ağacın meyveleri ve kozalakları toplanır. En az 2 gün boyunca kuruması için bekletilir. Daha sonra ezerek ya da kırarak büyük kazanlarda kaynatılır. Suyu süzülerek meyvelerden ayrılır. Ayrılan bu su yoğunlaşıp kıvamı tutturuluncaya kadar saatlerce karıştırılarak kaynatılır. Soğuduğunda da kavanozlara bölünür. Andız pekmezi faydaları nelerdir? Neye iyi gelir? Andız pekmezi astım, bronşit, soğuk algınlığına iyi gelir. Kuru öksürüğü hafifletir ve balgamın sökülmesini kolaylaştırır. Nefes darlığına iyi gelir. Saç dökülmesini önler. Azalan yerlerdeki saçların daha gür çıkmasını sağlar. Antioksidan özelliği sayesinde ödem ve şişlik sorunlarını ortadan kaldırır. Vücudu yağ asitlerinden ve toksinlerden arındırarak kilo vermeyi kolaylaştırır. Ağızda aft adıyla bilinen yaralar oluşabilir. Pekmez her gün kullanıldığında bu yaraların iyileşmesine katkı sağlar. Ciltte oluşan sedef, egzama gibi yaraları iyileştirmeye yardımcı olur. Bir türlü çözüm bulunamayan kronikleşmiş çıban sorunu ile uğraşıyorsanız bir de andız pekmezi tüketmeyi denemelisiniz. Böbrek taşının düşürülmesini sağlar ve yeni böbrek taşlarının oluşumunu engeller. Romatizma ağrılarını azaltır ve bacakların rahatlamasını sağlar. Alerji ve alerji sonucu beliren cilt hastalıklarının tedavi edilmesinde yararlıdır.
Pekmezin kan yapıcı özelliğinin yanı sıra andız pekmezi kan temizleyici görevi de görür. Bu şekilde kalp damar sağlığının korunması açısından oldukça faydalıdır. İdrar yolu enfeksiyonlarının daha çabuk iyileşmesini, idrar yolu kanalının temizlenmesini sağlar. Bu sayede daha sağlıklı çalışan bir boşaltım sisteminiz olur. Boşaltım sistemine olduğu kadar sindirim sistemine de katkısı olan andız pekmezi sindirim ve midenin işini kolaylaştırır. Aynı zamanda bağırsak paraziti oluşmasını engelleyerek herhangi bir bağırsak hastalığı yaşama riskinizi en aza indirir. Andız pekmezi nasıl kullanılır? Güne başlarken her sabah bir yemek kaşığı tüketebilirsiniz. Ya da yatmadan önce isterseniz bir bardak suyun içine koyup seyrelterek içebilirsiniz. Acı bir tadı olduğu için tahinle karıştırabilirsiniz ya da daha tatlı olması için bal ile karıştırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.